Selam arkadaşlar. Coin Market'te yeni bir proje keşfettim ve sizinle de paylaşmak istedim. Kendisi şu an e, daha yeni listelendi. Bir hafta falan oldu herhalde. E, yedi bin dört yüz altmış ikinci sırada, bayağı gerilerde. Fiyatı ise şu an e, yarım sent civarında. Tabi her coin'de olduğu gibi o da CoinMarketCap'te ilk listelendiği zaman bir A T E yaptı. Ardından şu an stabil seviyelerinde ilerliyor. Projenin değeri anlaşılınca, yatırımcı kitlesi artınca onun da değeri kademeli olarak artacak ve proje hayata geçirilme aşamalarına göre onun da değeri artacak. Şimdi projeyi e, yatırım yapmadan önce illaki araştırmanız gerekiyor. White paper'ı e, biz incelesek dahi sizin tekrardan okumanız, ona göre kişisel yatırıma karar vermeniz gerekiyor. Çünkü e, yatırım tavsiyesi vermek yasal bir şey değil. Bu videodaki hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi değil. E, teknik analiz yapmayacağız. Bu e, üstadların işi, bu bizim işimiz değil. Toplam e, maksimum arz yüz kırk sekiz milyon, gayet az, gayet makul bir seviye. Toplam arzsa yüz yirmi bir. Tabii ki bu kadar e, arzın az olması e, proje olmadığı sürece bir işe yaramaz. Çünkü mil-, e, sayısı sadece on milyon olup bir sent civarında sürekli takılan projeler de var. Şimdi projenin değerli bir şey olduğunu ya da iyi bir şey olup olmadığını anlamak için web sitesini gezinmeniz gerekiyor. Nasıl bir şey olduğunu, akıcı olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi web sitesini bir inceleyelim. Ee, web sitesine geldiğimiz zaman sosyal, e, kripto platformu, e, direkt en kısa özeti, kelime özeti olarak böyle geçiyor. White Paper iki nokta sıfır yayınlanmış. Bunu okuyabiliriz tabii ki de. E, burada The only platform you will ever need to interact with. Bu şekilde özetliyorlar projeyi. Proje neyi amaçlıyor? Kripto paraların bir sosyal platformunu oluşturmayı amaçlıyor. Bu şöyle bir şey. Coin Market, e, Coin Market mesela hepimizin kullandığı bir, e, inceleme, e, takip etme, analiz platformu mesela. O artı, e, YouTube, o artı Reddit şu an yine coinler için kullanılan. Ama bunların hepsini bir araya getiren yenilikçi bir proje. O yüzden, e, arzı da düşük olduğu için, bir miktarını da yakalayacağı için ilerleyen süreçte başarılı olacağını düşünüyorum. E, yol haritasına baktığımız zaman, e, şu anki işler olmuş zaten. iki bin yirmi iki, e, ilk çeyreğinde betası, iki bin yirmi iki ikinci çeyreğinde Launchpad'i, e, iki bin yirmi iki üçüncü çeyrekte ise uygulamanın artık hayata geçeceğini düşünüyoruz. Bu yüzden erkenden yatırım yapmak mantıklı tabii.
Tabii yatırım dediğimiz şey e, bireysel bir şeydir. Burada kimse size diyemez ki e, gelin şu coin'i alın, kesin böyle olacak, kesin böyle olacak. Hiç kimse bunu size diyemez. Diyen varsa da yalan söylüyordur. Sadece tavsiye verebilir. Dinleyip dinlememek size kalmıştır. E, ben de bu projenin yeni listelenmiş, daha değeri bilinmeyen bir proje olduğunu düşündüğüm için sizinle de paylaşmak istedim. Ee, burada geldiğimiz zaman Telegram, Twitter, sosyal medya adresleri de mevcut. Sosyal medya hesapları şu an çok fazla kişilerin olduğu e, şeyler değil. İlerleyen süreçte artacağını düşünüyoruz. Geri geldiğimiz zaman CoinMarketCap'te incelediğimiz zaman B S C Scan biliyorsunuz Binance Smart Chain ağındaki coinlerin tarayıcısı. Burada geldiğimiz zaman dappsy, Token dappsy, DeFi platformu, ayrıca sosyal medya olarak geçiyor. Sadece yüz kırk sekiz milyon adet var. Şu an üç bin yüz kırk tane e, holder'ı var. Elinde tutan kişi var. dokuz bin beş yüz yetmiş bir tane de transfer gerçekleşmiş. Daha yeni bir proje olduğu belli. Yorumları vardır burada. E, yat, yatırımcılarına geldiğimiz zaman burada bir ilk sırada bizi yakım adresi karşılıyor. yirmi altı milyon adetin yakılacağı gözüküyor. Tabi bu ilerleyen işlemler yapıldıkça ikinci sırada PancakeSwap, üçüncü sırada proje önderleri falan ve büyük yatırımcılar bu şekilde gidiyordur. Ee, böyle güzel bir coin olduğunu düşündüğüm için sizinle de paylaşmak istedim. İlerleyen süreçte kripto paraların uygulamalarıdır, cüzdanlarıdır, yeni keşfettiğim kripto paralardır. Bunların tanıtımını da, e, video çekerim, atarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.